Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün permütasyon soru çözümü yapıyoruz. Ben öğretmeniniz Sitemi, hemen başlayalım. Öncelikle kısaca bir permütasyon nedir buna bir değineceğiz. Permütasyon sıralamaktır. Permütasyon bir düzene koymaktır. Cisimleri, objeleri, insanları sıralarsınız siz. Peki permütasyon nasıl gösterilir? Sembolü nedir derseniz, permütasyonun sembolü büyük P harfi parantez içinde artık hangi değişkenleri atarsanız, ben burayı X, Y şeklinde yazmışım. Genellikle P, N, R şeklinde de kullanılıyor. Böyle bir sembolü var. N elemanlı bir kümenin R'li permütasyonların sayısı ne kadardır? Bunu tek tek hesaplamanıza hiç gerek yok. Bunun bir formülü var. N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyel. Bunu birazdan örneklerle kafanıza yerleştireceğim. Somut bir şekilde daha kolay bir formülümüz de var. Onu da göstereceğim. Burada bazı formül hazır denklemleri verilmiş. Bir N elemanlı bir kümenin 0 elemanlı alt kümelerinin permütasyonlarının sayısı 1'dir arkadaşlar. N elemanlı bir kümenin bir elemanlı permütasyonların sayısı n kadardır. N elemanlı bir kümenin n elemanlı bir kümenin n'li permütasyonların sayısı n faktöriyel kadardır. Bunları ezberlerseniz işinizi bayağı kolaylaştıracaktır. Bir de arkadaşlar tekrarlı permütasyon diye bir durumumuz var. Bu da sorularda karşınıza sık sık çıkar. Bazı elemanları özdeş olan n elemanlı bir kümenin permütasyonuna tekrarlı permütasyon denir. Bir örnek vermek gerekecek olursa mesela biz 3 kalem, 2 silgi, 5 de defterin ne kadar farklı şekilde sıralanabileceğine bakacak olursak şöyle, şimdi ne kadar öğemiz var? 7, 9 öğemiz var. 9 faktöriyel bölü kaç tane tekrar eden özdeş öğe var? Mesela 3 kalem aynı hepsi tekrar ediyor. 3 faktöriyel çarpı 2 silgimiz var özdeş olan 2 faktöriyel, 5 defterimiz var 5 faktöriyel. Böyle tekrarlı permütasyonların sayısını bulabilirsiniz. Şimdi sorularımıza geçmek istiyorum. Şöyle ilk sorularımızdan başlayalım hemen. Burada bize formül vermiş. Eşitliğini sağlayan n değeri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi bizim bu permütasyon için kolay bir formülümüz, yolumuz var arkadaşlar. Normalde nasıl yazıyorduk? Mesela n elemanlı bir kümenin R elemanlı permütasyonların sayısını biz n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel şeklinde yazıyorduk. Bununla hiç uğraşmayacağız. Mesela burada bize ne demiş? N artı 1'in üçlü permütasyonu. Direkt n artı 1'den başlayarak eksilterek çarpıyoruz. N artı 1, 1 eksiltiyoruz. N eksi 1, pardon, n, hemen şunu geri alalım.
N bir de n eksi 1 değil mi? Bakın n'den başlayarak n artı 1'den başlayarak 3 kez geri gittim. Eşittir. Burada da aynı işlemi uygulayacağız. Başına da 4 çarpanını koyalım. N artı 1'den başlayıp 2 kez geri gidiyoruz. N artı 1 çarpı n. Burada sadeleştirmeleri yapalım. N'ler, n artı 1'ler ve n'ler birbirini götürdü. N eksi 1 eşittir 4. N eksi 1 eşittir 4. N böyle 1'i karşı attık. N eşittir 5 olarak cevabımızı buluyoruz. Diğer sorumuza bakalım. Eşitliğini sağlayan n değeri aşağıdakilerden hangisidir? N eksi 1'den başlayarak 3 kez geri gidelim. N eksi 1 çarpı n eksi 2 çarpı n eksi 3 eşittir n eksi 1'in 2 ile çarpımı kadar 2 çarpı n eksi 1. Sadeleştirme işlemlerini yaptığımız zaman karşımıza n eksi 2 çarpı n eksi 3 eşittir 2 çıkıyor. Şimdi baktığınız zaman bunlar ardışık sayılar. Bunu da ardışık olarak çarpanlarına ayıracak olursak 1 çarpı 2 şeklinde ayırırız. Burada da n eksi 2 çarpı n eksi 3 var. Büyük olan 2 olacak. Mesela bu büyük olan, bu daha küçük. O zaman bu 2 olacaksa n eksi 2 eşittir 2'den n eşittir 4 şeklinde bulurum. Diğer sorularımıza hemen geçelim. 10'un altılı permütasyonu eşittir k çarpı 11'in beşli permütasyonu eşitliğini sağlayan k değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken 10'dan başlayıp 6 kez geri gitmek. 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 eşittir k çarpı 11'den başlayıp 5 kere geri gidiyoruz. 11 çarpı 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7. Evet. Şimdi burada sadeleştirme işlemlerini yapalım. Şunlar sadeleşiyor. Karşımıza 30 eşittir k çarpı 11 kalıyor. 11'i karşıya atarsak bölüm durumunda böyle 30 bölü 11 eşittir k şeklinde cevabımızı buluyoruz. A şıkkı. Diğer sorumuza geçelim. N doğal sayısı için n'in birli permütasyonu artı n'in ikili permütasyonu eşittir 49 sağlandığına göre bize şunun ifadesinin değerini istemiş. Şimdi biz hatırlıyoruz ki n'in birli permütasyonunun sayısı n'e eşitti. Yani buradan n çıkıyor. N artı. Bunu açtığımız zaman n'den iki kez geri gidiyoruz. N çarpı n eksi 1 şeklinde. Şimdi bunu ortak çarpan parantezine alalım. İkisinde de n çarpanı var. N parantezinde buradan 1 gelir. Buradan ise n eksi 1 geliyor.
Bunlar birbirini götürür. N çarpı n eşittir 49'dan n kare eşittir 49. Her tarafın karekökünü alırım. N eşittir 7 olarak buluyorum. Şimdi bizden ne istemişti? 7'nin ikili permütasyonu ve 7'nin sıfırlı permütasyonu istemişti. 7'nin ikili permütasyonu yeni 7'den 2 kez geri gidiyorum. 7 çarpı 6 42. 7'nin sıfırlı permütasyonu sayısı 1'di, bu hatırlayın formülü. Buradan da 1 geldi. Cevabımız 43 olarak çıkıyor. Hemen diğer sorularımızı atlayalım. 4 farklı hikaye kitabı, 3 farklı roman bir rafa yan yana sıralanacaktır. Herhangi iki roman yan yana gelmemek koşuluyla kaç farklı sıralama yapılabilir? Burada ilk önce dikkat edeceğimiz kısım 4 farklı ve 3 farklı. Yani bunlar hepsi farklı roman ve hikaye kitaplarıymış. Bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Bir düşünmenizi istiyorum. Öncelikle ben şöyle bir hikaye kitaplarını koyayım. Bunlar hikaye kitapları olsun. Aralarında boşluk olsun. Bakın. 4 hikaye kitabını böyle koydum. Bizden soruda ne istemiş? Herhangi iki roman yan yana gelmemek koşuluyla demiş. O zaman ben roman kitaplarımı buradaki boşluklara yerleştireceğim. Ve her boşluğa sadece bir roman kitabı yerleştirebiliyorum. Değil mi? Bakın 5 tane boşluğum var. 3 tane roman kitabım var. Ben bu 5 yere 3 roman kitabını 5'in üçlü permütasyonu şeklinde yerleştirebilirim. Bunları yerleştirdim. Peki 4 roman kitabı, 4 hikaye kitabını ben bu yerlere ne kadar şekilde yerleştirebilirim? Bu da permütasyon 4'ün dörtlüsü ediyor. Şimdi bu değerleri çarptığımız zaman permütasyon 4'ün dörtlüsü 4 faktöriyel çarpı bu da 24 ediyor. 24 çarpı 5'in üçlü permütasyonu 5'ten başlayıp 3 kere geri gidiyorum. 5 çarpı 4 çarpı 3. 60 da buradan geliyor. Bunu çarptığım zaman 24 ile 6'yı çarpalım. 24, 2, 12, 100, 1440 olarak bunu buluyorum. Diğer sorumuza bakalım. Otopark sahibi Gökhan 3 farklı kamyon ve 5 farklı otomobil yan yana sıralayacaktır. Herhangi iki kamyonun yan yana gelmesini istememektedir. Biz gene otomobil mantığını hikaye kitabı mantığına benzeterek şöyle arabaların yerleşeceği yerleri çizelim. Bakın. Şöyle 5 yer koyuyorum. 3, 4, 5. Ben buralara otomobilleri koyacağım arkadaşlar, buralara. Ve bunların arasındaki veya sağında solundaki yerlere ise kamyonlarımı koyacağım. Ne kadar yer var kamyon koyabileceğim? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 yer var. Ben 3 farklı kamyonu buraya permütasyon 6'nın üçlüsü şeklinde şuradaki yerlere, yıldızlı yerlere sıralayabilirim, koyabilirim. Bunu koyduktan sonra benim otomobilleri de yerleştirmem lazım. Otomobilleri belirlediğim bu 5 yere 5'in 5'li permütasyon şeklinde, yani 5 faktöriyel şeklinde yerleştirebilirim. 6'nın üçlü permütasyonu açtığım zaman 6'dan 3 kez geri gidiyorum. 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 5 faktöriyel. Bakın şu 5 faktöriyel ile 6 faktöriyeli birleştirip 6 faktöriyel yazabilirim. Burada da bir 20'm kaldı. 20 çarpı 6 faktöriyel şeklinde cevabımın Adana olduğunu bulabiliyorum. Diğer sorumuza geçelim. Aralarında Fatoş ve Onur'un bulunduğu 5 kişi bir banka oturacaktır. Fatoş ve Onur yan yana olmak şartıyla kaç farklı şekilde oturabilirler? Şimdi bankamız 5 kişilikmiş. Bizden Fatoş ve Onur'un yan yana olmasını istiyor. Biz şöyle yapalım. Kişi sayısını bir yazalım. Bakın Fatoş, Onur, kişi 3 olsun, kişi 4 olsun, kişi 5 olsun. Biz Fatoş'la Onur'u birleştirelim koli bandıyla. Koli bandıyla bunu aldık. Tamam mı? Bunlar artık tek bir öğe oldu. Bakın kaç öğemiz var şu an? 1, 2, 3, 4 öğemiz var. Biz bu 4 öğeyi 4 faktöriyel şeklinde banka koyabiliriz. Ama bir de şöyle bir durum var. Bu Fatoş ve Onur koli bandının içerisinde yön değiştirebilirler. Hani böyle değil de Onur Fatoş şeklinde de durabilirler. Koli bandıyla bantladığımız Onur ve Fatoş arkadaşlar. Böyle iki durum olduğu için bunu da 2 ile çarpıyorum. 4 faktöriyel 24'tü. Bir de böyle bir durum var. 2. Cevabımız 48 olarak karşımıza çıkıyor. 3 farklı felsefe, 4 farklı matematik, 3 farklı fizik kitabı bir rafa matematik kitapların 4'ünün yan yana olmaması koşuluyla kaç farklı şekilde dizilebilir? Arkadaşlar biz 4'ün yan yana olmaması koşuluyla tek tek bulacak olursak bu bizim saatlerimizi alacak. Peki ne yapalım? Şöyle bir yöntem uygulayalım. Tüme varım yönteminden. Biz ne şekilde bu kitapları yerleştirebileceğim? Yani kaç farklı şekilde yerleştirebileceğimizi bulalım. Sonra bizden istemediği koşulu çıkaralım. Yani istediği koşulu direkt bulmak yerine tüm durumdan istenmeyeni çıkaralım. Ve böylece istenilen gelsin bize. Tamam, öyle yapalım. Bizim 3 farklı felsefe, 4 farklı matematik, 3 farklı fizik kitabını bir rafa kaç farklı şekilde yerleştirebiliriz? Kaç kitap var farklı? 7, 11 kitap var.
Değil mi? Pardon. 10 kitap var. Toplayamadım ben. 10 farklı kitap var. 10 farklı kitap 10 faktöriyel şeklinde rafa dizilebilir. Peki bizden istenmeyen koşul ne? Dördünün de yan yana olması. Ben bu 4 farklı matematik kitabını koli bandıyla daha önce yaptığım gibi birbirine bantladım. Şimdi kaç tane öğem oldu? 1 öğe burada var. 3 öğe burada var. 3 öğe de burada var. Toplam 7 öğem var. 7 faktöriyel şekilde bunları sıralayabilirim. Ama bir ihtimalimiz daha vardı. Bu ihtimal neydi? Bu 4 matematik kitabının kendi içinde yer değiştirilmeleri. Bu da 4 faktöriyel olarak yazılabilir mi? Yazılabilir. Şimdi buradan bizde bir sadeleştirme istemiş. 7 faktöriyel çarpı bu 24'ü biz 8 çarpı 3 şeklinde ayırabiliriz. 4 faktöriyel 24 ediyordu. Bunu 8 çarpı 3 şeklinde ayırdım. Şunlar birbirini götürüp 8 faktöriyel olarak yazılabilir. 8 faktöriyel çarpı 3 olarak yazdım. Cevaplarda 10 faktöriyel eksi 8 faktöriyel çarpı 3 arayacağım. E şıkkında da bunu görüyorum. Arkadaşlar bizden bir sonuç istediğinde bu sonuca çok farklı şekillerde varabiliriz. Gördüğünüz gibi çok pratik bir yöntem. Bunu soruların çoğunda kullanmanız gerekebilir. Bunu tekrar edin, öğrenin iyice. Hadi devam edelim şimdi. Permütasyon kelimesindeki harfler kullanılarak 11 harfli anlamlı ya da anlamsız kelimeler yazılacaktır. Sessiz harfler yan yana olmak şartıyla kaç farklı kelime yazılabilir? Öncelikle sessiz harfleri biz bir yazalım. Sessiz harfler P, R, M, T, S, Y ve N. Geri kalan sesli harfler ise toplam 11 harf vardı gerçi, gerek yok buna. Şimdi bizden sesli harflerin yan yana olmasını istemiş. Biz bu her zaman yaptığımız gibi sessiz harfleri bir paketleyelim böyle. Koli bandıyla paketledim. Geri kalan bunlar bir öğe oldu, tamam mı? Kaç harf vardı? 3, 6, 7 harf vardı. 4 tane de demek ki sesli harf var. Bu sesli harfler 4 öğe, bir de burada paketlediğimiz bir öğemiz var. 5 faktöriyel şeklinde biz bunu sıralayabiliriz. Ama bir de burada bizim kendi içinde yer değiştirilme ihtimali olan sessiz harflerimiz var. Kaç tane harfimiz var? 7 harfimiz vardı. Bir de 7 faktöriyelimiz var. Bunu da yazdığımız zaman şimdi şıklara bakalım. Bakın şıklarda bizim istediğimiz şekliyle yok. Demek ki bizim bunu türetmemiz lazım. Peki türetelim, nasıl yapacağız? Bunun 5 faktöriyelin açılımı, yani karşılığı 120'dir arkadaşlar. 120 çarpı 7 faktöriyel. Biz bu 120'yi de nasıl ayırabiliriz bir düşünelim.
Bakın 7 faktöriyel level atlatabilecek şekilde 8 çarpı 15 şeklinde ayırabiliriz bunu 7 faktöriyel. Bunları birbirini tamamladı. 8 faktöriyel çarpı 15 şeklinde yazdım. Bakın. Böyle faktöriyelli olan sayının bir üstünü çarpan olacak şekilde ayarlayın. 8 faktöriyel çarpı 15 de D şıkkına tekabül ediyor. Cevabımız D şıkkı. Diğer soruya bakalım. Sayısını rakamları kullanılarak 7 basamaklı sayılar yazılacaktır. Şu sayıyı bize vermiş. Bu sayıların kaçında tek rakamlar büyükten küçüğe doğru sıralı olarak bulunur? Zor bir soru mu? Olabilir mi? Biz bir tek sayıları yazalım. 1, 3, 5, 7. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünmenizi istiyorum. Siz rastgele bir sayı yazın buradaki rakamlarla. Mesela 2, 1, 4, 7, 5, 3, 6. Yazdınız böyle bir sayı. Tamam. Bu sayının, yani siz bu rakamlarla kaç farklı sayı yazabilirsiniz? Kaç farklı? 7 faktöriyel şekilde sayılar yazabilirsiniz. Ama bizden ne istemiş? Tek rakamların büyükten küçüğe doğru gitmesini. Siz bu 4 rakamı her seferinde sıraladığınızda büyükten küçüğe, yani 7, 5, 3, 1 sıralamasında olacak şekilde 4 faktöriyelin bir ihtimali sadece bu. 4 faktöriyel sıralamanın birinde sadece sizin bu istediğiniz kurala uyulacak şekilde yerleştirilme yapılıyor. Yani siz tüm ihtimallerin 1 bölü 24'ünü almak zorundasınız. 7 faktöriyel bölü 4 faktöriyeli almak zorundasınız. Şu anda 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel, bunlar gitti. 7 çarpı 6 çarpı 5 şeklinde buluyorsunuz. Şimdi bunu çarptığımız zaman 30 çarpı 7'den 210 olarak cevap karşımıza çıkıyor. Bu mantığı da iyi anlamanız gerekiyor. Aklınıza kazıyın. Bu da önemli. Bakalım diğer sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sorumuzu bugünlük bitirmişiz sorularımızı. Şimdi günün sorusu. Günün sorusunu arkadaşlar çözün ve yorumlara cevabınızı çözümlü ya da çözümsüz atın. Bakalım ilk kim çözecek, çözebilecek misiniz? Çözenler çözemeyenler anlatsın. Kimse çözemezse ben size anlatayım. Bunu çözmeyi unutmayın. Çözüp yorumlara atın bakalım ne kadar anlamışsınız bugün konuyu. İzlediğiniz için teşekkür ederim bu arada. Like ve yorum atmayı da unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.